Herkese merhaba. Bugün sizlerle biraz farklı bir yolculuğa çıkacağız. Merak etmeyin, bavul hazırlamaya, pasaport kontrolüne gerek yok. Hatta evinizden bile çıkmayabilirsiniz. Çünkü bugün seyahat etmek istemediğinizde veya belki de seyahat etmenin mümkün olmadığı zamanlarda bile yapabileceğiniz keşiflerin ve gelişimin sonsuzluğuna yelken açıyoruz. Seyahat etmek, dünyayı, farklı kültürleri ve kendimizi tanımanın harika bir yolu, biliyoruz. Ama bazen hayatın koşturmacası içinde kendimizi yorgun hissedebiliyoruz. Seyahat etmek için isteksiz olabiliyoruz. Belki de bütçemiz müsait değildir veya sadece evimizin rahatlığında vakit geçirmek istiyoruzdur. İşte tam da bu noktada zihnimizi ve ruhumuzu besleyecek alternatif keşif yollarına odaklanmak önem kazanıyor. Bugün seyahat etmeden de hayatınıza nasıl renk katabileceğinizi, yeni şeyler öğrenebileceğinizi ve kendinizi nasıl geliştirebileceğinizi keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Seyahat etmeden de keşiflerle dolu bir dünyanın kapılarını aralayabiliriz. Yeni hobiler edinmek, kendimize yeni bir dünya yaratmaktır. Hepimizin içinde keşfedilmeyi bekleyen gizli hazineler var. Belki uzun zamandır ertelediğiniz bir resim kursu vardı ya da çocukluğunuzdan beri gitar çalmayı hayal ediyordunuz. Yeni bir hobi edinmek, yaratıcılığımızı beslemek ve yeteneklerimizi keşfetmektir. Hobiler, hayatın rutin akışına bir mola verip kendimize zaman ayırmamızı sağlar. Unutmayın, önemli olan size keyif veren bir hobi bulmak. Bazen en büyük keşifleri yapmak için çok uzağa gitmeye gerek yoktur. Kendi şehrimiz bile keşfedilmeyi bekleyen nice güzelliği içinde barındırır. Sık sık gittiğimiz sokakları, tanıdık olduğumuz mekanları bir turist gözüyle görmeye çalıştığımızda bambaşka bir dünyanın kapılarını aralayabiliriz. Peki, kendi şehrimizi nasıl bir turist gibi keşfedebiliriz? Bunun için öncelikle bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Alışkanlıklarımızı bir kenara bırakıp şehrimizi sanki ilk defa geziyormuş gibi gözlemlemeliyiz. Örneğin, daha önce hiç gitmediğimiz bir müzeyi ziyaret edebiliriz. Müze, tarihin tozlu sayfaları arasında bir yolculuğa çıkmamızı sağlayabilir. Geçmişin gizemli kapılarını aralayarak bize farklı kültürler ve medeniyetler hakkında bilgi verebilir. Ya da şehrin tarihi ve kültürel mekanlarını gezen bir tura katılabiliriz. Rehber eşliğinde yapılan bu turlar, şehrin bilinmeyen hikayelerini keşfetmemizi sağlayabilir, bize farklı bir perspektiften bakma imkanı sunabilir. Şehrin farklı semtlerindeki yerel pazarları ziyaret etmek de oldukça keyifli bir deneyim olabilir. Bu pazarlarda yöresel ürünlerin tadına bakabilir, el yapımı eşyaları inceleyebilir ve şehrin otantik atmosferini soluyabiliriz.
Parklarda ve bahçelerde keyifli yürüyüşler yapmak, doğayla iç içe vakit geçirmek de şehrin kalabalığından uzaklaşmamızı, huzur bulmamızı sağlayabilir. Unutmayın, seyahat etmek sadece farklı coğrafyalara gitmek değildir. Bazen kendi şehrimizi bile keşfetmek için yeterli zamanı ve fırsatı kendimize tanımadığımızı fark ederiz. Kişisel gelişim kitapları okumak, fikirlerin sonsuz okyanusunda yolculuk. Kitaplar, farklı dünyaların kapılarını aralar ve iç dünyamıza yolculuk yapmamızı sağlar. Kişisel gelişim kitapları, bu yolculukta rehberlik eder, ufkumuzu genişletir, kendimizi tanımamıza, güçlü ve zayıf yönlerimizi fark etmemize yardımcı olur. Zorluklarla başa çıkma mekanizmaları geliştirir, pozitif bakış açısı kazandırır, iletişim becerilerimizi geliştirir, hedeflerimize ulaşmamıza yardımcı olur. Her kitap, yeni bir dünyanın kapılarını aralayan bir hazine sandığı gibidir. Okuduklarımızı uygulayarak kişisel gelişim yolculuğumuzda önemli adımlar atabiliriz. Çevrimiçi kurslara katılmak, bilgi çağının sınırsız fırsatları. Artık bilgiye ulaşmak için kilometrelerce yol kat etmek, uzun yıllar süren eğitimlere katılmak zorunda değiliz. Teknolojinin bize sunduğu en güzel hediyelerden biri olan internet sayesinde, dünyanın önde gelen üniversitelerinin derslerine, alanında uzman kişilerin eğitimlerine kolayca ulaşabiliyoruz. Çevrimiçi kurslar, bize hem zaman hem de mekan özgürlüğü sunuyor. İster evimizin rahatlığında, ister iş yerinde öğle arasında, istediğimiz zaman, istediğimiz yerden bu eğitimlere katılabiliyoruz. Peki, çevrimiçi kurslar bize neler katabilir? Aslında bu sorunun cevabı tamamen sizin ilgi alanlarınıza ve hedeflerinize bağlı. Yeni bir dil öğrenmek, yazılım geliştirme becerilerinizi geliştirmek, fotoğrafçılık veya grafik tasarım gibi sanatsal alanlarda kendinizi geliştirmek, hatta girişimcilikle ilgili bilgi edinmek. İnternette aklınıza gelebilecek hemen her konuda yüzlerce farklı eğitim programı bulunuyor. Üstelik bu eğitimlerin birçoğu ücretsiz veya oldukça uygun fiyatlı. Çevrimiçi kurslar sadece yeni bilgiler öğrenmemizi sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda dünyanın farklı yerlerinden insanlarla tanışmamıza, onlarla fikir alışverişinde bulunmamıza da olanak tanıyor. Unutmayın, öğrenmenin yaşı, sınırı, yeri ve zamanı yoktur. Önemli olan, öğrenme aşkımızı canlı tutmak ve kendimizi geliştirmek için fırsatları değerlendirmektir. Meditasyon ve mindfulness'le içsel yolculuğa çıkmak, zihnin sessiz kıyıları. Bazen en uzun yolculuklar, kendi içimize doğru yaptığımız yolculuklardır.
Fiziksel olarak bir yere gitmeden de meditasyon ve mindfulness gibi farkındalık pratikleri sayesinde zihnimizin derinliklerine dalabilir, kendimizi daha iyi tanıyabiliriz. Meditasyon, zihnimizi sakinleştirmek, dikkatimizi odaklamak ve anı yaşama farkındalığımızı artırmak için binlerce yıldır kullanılan bir yöntemdir. Günlük hayatın koşuşturmacası içinde sürekli olarak düşüncelerimizle savrulup giderken, meditasyon bize durup nefes alma, anı fark etme ve kendimizle bağlantı kurma imkanı sunar. Mindfulness ise anda kalma olarak da adlandırılabilir. Yani, şu anda yaşadığımız deneyimlere yargısızca tanıklık etmek, dikkatimizi dağıtan düşünceleri fark edip onlara kapılmadan tekrar ana odaklanmaktır. Mindfulness pratiği sayesinde günlük hayatımızda daha farkında, daha bilinçli ve daha anlamlı bir şekilde var olabiliriz. İçsel yolculuğumuzda meditasyon ve mindfulness bize rehberlik ederek, zihnimizin sessiz kıyılarına ulaşmamızı, kendimizle derin bir bağlantı kurmamızı sağlayabilir. Bu yolculukta keşfedeceğimiz şeyler hayatımıza farklı bir anlam katabilir. Unutmayın, gerçek huzur ve mutluluk dışarıda değil, kendi içimizdedir. Ve bu huzura ulaşmak için tek yapmamız gereken, kendimize zaman ayırmak ve içsel dünyamıza yolculuk yapmaktır. Seyahat etmeden keşfetmek, macera sizinle başlar. Gördüğümüz gibi seyahat etmek sadece uçaklara binmek, valiz hazırlamak veya yeni yerler görmek değildir. Asıl seyahat, kendi içimizde yaptığımız, sınırlarımızı zorladığımız ve yeni bakış açıları kazandığımız yolculuktur. Evimizde, şehrimizde veya zihnimizin derinliklerinde keşfedebileceğimiz sonsuz bir dünya var. Yeni hobiler edinerek yaratıcılığımızı keşfedebilir, kendi şehrimizi turist gibi gezerek farklı yönlerini görebilir, kitapların büyülü dünyasına dalarak yeni bilgiler öğrenebilir ve kendimizi geliştirebiliriz. Unutmayın, önemli olan kendinize değer katacak adımlar atmak, öğrenme aşkınızı canlı tutmak ve hayatı dolu dolu yaşamaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.